Bravo kediler, bravo. Bak ben geldim. Sakın kumar oynamayın kediler. Hem kazanmayacağınız gibi, kaybedeceğiniz gibi, hem de kazansanız da kazandığınız parayla yaptığınız yardımlar sevap olarak sayılmaz. Bravo kediler. Hani bilsen o şişkeli maçları kim yaptı? Hani paraları topla. Terör örgütleri kazanacağına sen kazan. O paraları yine sevap olmasa da bağış yap. Ama yok öyle bir şey. Hem şikeler varken hiç oynanmaz kediler. Oldu mu? Bravo. Onun için beslemeye devam. Hı, bravo. Al ye sen de ye. Hmm. Böylece bugün de yemiş olduk. Bugünün konusunda işlemiş olduk. Evet. Al oyna. Hava da soğuk ama biz üşümüyoruz bak. Ben direniyoruz dermişim bak. Al ye. Bravo. Onun için yani içki içmiyorsun ama kumar da oynamayacaksın. Anladın mı kedi? Yoksa kazandığın para da yaptığın yardım sevaptan sayılmaz. Ha. Yani yaptığın hayırlar boşa gider. Ama hiç yok, yoktan iyidir tabii. Ama nereden bileceksin o şişkeli maçların kimin yaptığını? Bilsen hadi canın hayvanlara yardım et. Onun için kumardan uzak dur. Hoppa. Bravo. Bravo kuşlar, bravo. Şimdi sıra sizde.
Önce bunu da ay- ayarlayalım da bu yağmurda şey girmesin. Ah. Bu kapı da gevşemiş, ustaları çağırmak lazım. Her usta farklı iş yapıyor. Bravo kuşlar. Şimdi sıra sizde. Onun için kumar oynamayın. Kuşlar bravo. Kumar oynayandan da uzak durun. Bravo. Maçları izleyin, o, o kadar. Bravo kuşlar, bravo. Hoppa. Yoksa yaptığınız hayırlar boşa gider. Yani ama oynasanız bile büyük oynamayın bari. Büyük oynayıp da kazanmadığınıza göre, kazansanız da bir şeye değmeyeceğine göre o zaman bir şey kaybetmemişsiniz.